Burası yeni evimiz.
Bayağı güzelmiş.
Aynen öyle, eve girip bakalım.
Hadi.
Atlarımızı bağlayalım önce.
Aynen.
Hadi üst katına çıkalım.
Tamam.
Bu ev çok pahalı olmalı ahbap.
Vay, bu oda tam bana göreymiş. Çalışmalarımı burada yapabilirim.
Harbi güzelmiş ha.
Aynen ahbap.
Bu oda güzelmiş. Bence benim olmalı.
Ah dostum yapma böyle.
Tamam, yataklarımızı alalım şimdi.
Burası benim. <clears throat> Hadi uzayın.
Ben de başka bir yere yerleşeyim o zaman ahbap.
Zaten akşam oluyor. Uyumamız gerek. Yatağımı yerini değiştireyim. Dostum hadi. Hadi uyuyalım.
Ah. Hadi ben yattım.
Hadi karnım acıktı, hamburgerciye gidelim.
Aynen öyle.
Hadi.
Ah dostum. Burası olmalı. Abi bize 3 biftek.
Hemen yapıyorum çocuklar.
Mekan da iyiymiş ha.
Abi ne zaman hazır olur?
Oldu sayılır ya, az kaldı.
Peki abi. Bu biftekler ne kadar?
Bir altın tanesi. 3 tane verseniz yeter.
Al abi.
Alın çocuklar.
Sağ ol abi.
Olasın.
Hadi iyi günler.
İyi günler abi.
İyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz. Biftekleri de güzelmiş.
Aynen ha. Bir tane daha biftek yiyeyim. Ondan aldım. Ah dostum, yolu şaşırdık.
Dostum kapımızı kim açık bıraktı?
Dostum ev çok düzensiz ya. Düzenleyelim bu evi.
Evet, gelin benim odamdan baş.
Garibim tatlı ev.
Hey, burası benim odam. Niye girdin?
Gelin benim odamdan temizlemeye başlayalım.
Ah dostum, yeni biri taşınmış. Çabuk gelin.
İyi birine benzemiyor.
Bence de, ama yine bir tanışmaya gidelim bence.
Aynen.
Lan bunlar benim evime mi geliyor?
Hadi dostum.
Ne işiniz var burada?
Biz sadece tanışmayı istiyorduk.
Girebilir.
Girmiyor.
Gidin buradan çabuk, gelmeyin bir daha.
Lan ne pezevenk biriymiş lan bu.
Tam bir oru.
Bir daha gelmeyin.
Arap bir şey.
Zenci kılıklı.
Ha, bu da kim? Dostum senin burada ne işin var? Bana cevap ver. Gel buraya.
Oha bizim o zenci kılıklı birini mi dövüyor? Çabuk.
Aynen, hadi koşup yardım edelim.
Amına kodumun oğlu.
Koşun koşun koşun.
Koşun koşun hadi. Kılıç çıkartı kaç Şamil.
Koşun kaçın kaçın.
Bir daha gelmeyin buraya.
Pezevenk.
Girme.
Ben bundan hıncını almalıyım dostum.
Benim.
Nereye gidiyorsun Şamil?
Dur.
Öldürür o seni.
Bu yavşağı öldürmeye gidiyorum.
Gel buraya gel.
Dostum sakın yapma, öldürsün.
Hayır.
Hayır. Şamil.
Kanı yerde kalmayacak dostum. O pezevengi öldüreceğiz.
Bunlara baksana, hemen gömmüşler.
Yok, orospu çocuğu oradan bakıyor.
Bu ikisini de öldüreceğim. Ve onun yanına kendimi gömeceğim. Bunlar bitti. Çiçekleri alayım da şuraya bir gömeyim. Bakıyor. Bunlara baksana.
Orospu çocuğu geliyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Gelmeyin. Sizi yarın öldüreceğim. Alo. Dostum, geçen hafta söylediğim kılıcı yaptırdın mı? Ona ihtiyacım var. Tamam. Evin neresine bırakacaksın? Gece uyurken gel. Hiç kimseye gözükme ama. Tamam. Tamam. Alo. Koydun değil mi? Tamam. Alıp geliyorum. Tamam. Yan evin arkasındaki sarmaşıkların altına koydum dedi. Acaba nerede? Oo, işte buldum. Çok güzel yapmış be. Şimdi onları öldürme vakti. Kılıç da elime ne yakıştı be şöyle. Şimdi uyuma vakti. Yarın öldünüz.
Şunun evin taşlarını dışarı çıksın. Lanet olası pislik.
Ne oluyor lan? Ay şerefsizlere bak, evi taşlıyor. Bittiniz oğlum bu sefer. Siz kaşındınız. Gelin buraya.
Al al.
Hayır hayır.
Senin lanet olası pezevenk gel buraya.
Sizinle daha sonra görüşeceğim. Bittiniz. Hala taş atıyor. Pezevenge bak. Sen bittin oğlum ya. Yarın bittin.
Orospu çocuğu.
Pezevenk. Biraz gezeyim şuralarda. Belki başkaları da vardır bunlar gibi. Bunlar yine çıkmasınlar da. Biraz gezeyim şuralarda. Şu köprüye çıkıp alana bir bakayım, daha yeni taşındığım için. Bunlar gibi belki vardır, onları da öldürürüm. Buraya nereden çıkacağım? Bir sürü ev var. Galiba. Aa, bunlar da uyanmış. Aa. Karşı komşu iniyor şu pezevengin biri. Hemen saklanayım şundan. Arkasından dolanırım. Acaba nereden gelecek? Ben bunu öldürmem lazım.
Şey etrafa bakayım. Hiç böyle komşu falan var mı o pezevenki öldürmek için yardım edecek? Ozan da uyanmadı zaten.
Ha, çıkıyor köprüye. Ben bunun arkasından gidersem işini bitiririm. Daha sonra da diğer arkadaşını. Şuradan hemen köprüye çıkmam lazım.
Etrafa bakınayım.
Evet orada.
Güzel bir yermiş.
Şimdi işim bitti dostum. Hey.